Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. RTV2 ile kalıp silikonu yapmaya devam ediyorum. Şimdi bu gördüğünüz objelerin şeylerini aldım. Bunların içine bu şekilde silikon dolduracağım. Şöyle yapıyorsunuz. Karton var altında. Onun üzerinde normal sıcak silikonla hiçbir şekilde sızmayacak şekilde tamamen sıkıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Hiçbir şekilde sızma olmayacak. Şöyle mesela şuralarını da yaptım. Böyle objeler bu şekilde. Şöyle göstereyim. Mesela hiçbir şekilde değmeyecek şekilde ayarlıyorsunuz. Bu mesela çantalı kız. Bakın hiçbir şekilde, yani birazcık boşluk bırakıp devam edeceksiniz. Böyle sızmayacak şekilde. Böyle objelerim hepsini bu şekilde hepsinin aldım. Şöyle göstereyim. Bu da bir başka çantalı kız. Bu bebek objesi. Yol. Şu öğrenci. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorsunuz. Sonrasını tekrardan dökerken de video çekeceğim.